Anlat.
Videodur.
Evet.
Burası eski Midyat. Eskiden burada Süryaniler oturuyordu. Birçoğu kaçtı terörden, birçoğu da geçim kaynağı olmadığı için.
Burası böyle Süryanilerin dükkanları mıydı?
Evet.
Ha?
Eskiden geçim kaynakları olmadığı için Avrupa, Almanya, İsviçre gibi yerlere taşındılar. Şimdi yüzde beş aile kalmış. Geçim kaynağı gümüş ile şaraptır.
Ha ha.
Aynen abla.
İstemiyoruz.
Bir tane bir, yeter, bir, bir tane yeter yeter. Kaç kere?
Evet, anlat sen.
Zaten abla buranın burada altı kilise bir de iki manastır var. Her kilisenin başında da mor kullanılıyor.
Ha. Bunlar Süryanilerin dükkanları mıydı?
Evet abla.
Gel bakalım biraz göster.
Hepsi ahırdır şimdi abla.
Şimdi ahır mı oldular?
Evet. Birçoğu ahır olarak kullanılıyor. Birçoğu kapalıdır.
Ha.
Depo olarak da kullanıyorlar.
Bak bunlar.
Sahipleri şimdi burada olmadığı için birçoğu kapalıdır abla.
Ha ha. Süryani çarşısı burası öyle mi?
Böyle yaparsanız buraya insanlar gelmez ha. Bak biz bir tane adam aldık gidiyoruz. Bizi rahat bırak.
Hepsi kapalı bunların ha? Bu.
Evet. Birçoğu yani birçoğu açıktır abla.
Bizi baltalamayın.
Ahır olarak kullanılıyor. Tamamen
Ha.
Barışık olmanız lazım ha insan topluluğunda.
Adınız ne abla?
Benim adım Belma.
Benimki de Fırat abla.
Ne?
Tanıştığıma memnun oldum. Fırat.
Fırat. <laughs>
Adule.